Merhabalar dostlar. Arkadaşlar, grafiğe geçmeden önce şöyle bir habere bakalım ki grafik habere, yani habere baktığımızda grafik gerçekten zıplatmış gibi gözüküyor. Haber ne zaman geldi? 14 Ocak 2026 sabahleyin 10.24'te, yani seans açıldıktan yaklaşık 25 dakika sonra geldi gibi gözüküyor. Kamuyu aydınlatma platformuna Birleşim Mühendislik Isıtma ve Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret AŞ yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Şirket ve bağlı ortaklığın yeni iş ilişkisi olarak kısa ve özet bilgi olarak karşımıza çıktı. Habere bakalım. Müşteri kimmiş? Vega Tesis Yönetimi İnşaat Ticaret AŞ. Daha önce bununla ilgili herhangi bir iş çalışması yapılmamış. %0 gözüküyor. 14 Ocak 2026 tarihinde arkadaşlar başlamışlar gibi gözüküyor. Şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkilemesi beklenmektedir demiş arkadaşlar bu haber. Şirketimiz ve bağlı ortaklığımız Erdem Mühendislik Sanayi ve Ticaret AŞ ile Vega Tesis Yönetim İnşaat AŞ arasında Ankara Medipol Üniversitesi Ümitköy Kampüsü Eğitim ve Araştırma Hastanesi Mekanik ve Elektrik Tesisat Taahhüt İşleri ile ilgili olarak bugün 14 Ocak 2026 tarihinde sözleşme imzalanmıştır denildi. İmzalanan sözleşme bedeli 31 milyon 860 bin Amerikan doları karşıma çıkarken arkadaşlar güncel döviz kuruyla 1 milyar 375 milyon Türk lirası, bakın arkadaşlar çok ciddi bir rakam. Projenin 12 ay içinde tamamlanması planlanmaktadır diyor, kamuoyunun ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız kısa ve öz bir bilgi. Şimdi arkadaşlar hisseye baktığımız zaman ta ne zamanda 2023'ün 9. ay zirvesinden itibaren hızlı bir şekilde düştü arkadaşlar. Düşeni kırdı gibi gözüküyor ama tepki hareketinden ziyade yataya sarmayı tercih etti. Şu anda bizim için arkadaşlar ciddi destek noktası aslında şu anda, daha önce de arkadaşlar bunu yaptık. Evet, şu anda arkadaşlar ciddi destek noktası, daha sonra köprüden önceki son çıkış 12 lira 34 kuruş olarak karşıma çıkıyor. Yakın destek noktasına baktığımız zaman da arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla 12 lira 98 kuruş civarında bizim için yakın destek noktası. Yani iki desteğimiz var. 12.98 yakın destek ve köprüden önceki son çıkış 12.27. Hisse bugün gördüğüm kadarıyla hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar ne zamanmış hemen bakalım. 13.90 14.77 yaklaşık olarak da 80 kuruş, 87 kuruş. Bu da %5-6 gibi bir artıyla kapatmış. Hatta ciddi anlamda arkadaşlar 15.28'e kadar çıkmış ama bakalım hayırlısı arkadaşlar. Ciddi bir hacim var. Eğer bu hacim yarın öbür gün devam ederse ve ilk direncimiz olan 15.58'in üzerine kapatırsa arkadaşlar yakın zirve noktası 18.66 ve kaçtı arkadaşlar 19.86'ya zorlama ihtimali karşımıza çıkabilir. Hayırlısı bakalım, hep beraber uzun vadede göreceğiz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.